Seyirciler, bugün sizinle PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Ne yapıyorum? Ben bu kamerayı sileyim. Evet, bugün karşımızda M5 İvedik var. M5 25 İvedik.
Hangi moda oynayalım? Söyle görelim.
Ben koyacağım sonradan. Klasik.
Ya senin
Altın sarısı olma.
Altın sarısı bende yok.
Ya işte sen isteği niye reddediyorsun?
Sen benim...
Yo, ben reddetmiyordum. Evet vuruyordum ama saymıyordu.
Şimdi sen benimlesin.
Hepten mi?
Evet. Oyunumuza başlayalım.
Bana düşmüyor.
O zaman bir defa arkadaşlık isteği gönder, kabul ediyorum. Kabul edin.
Böyle İnternet çok donuyor ya.
Evet, internet gitsin.
Sağ ol lan, oyuna başlayalım. Ne oynuyoruz?
Oyuna başlıyorsun mu?
Evet lan.
O zaman seninle arkadaş mıyız?
Evet lan. Yapıyorum dodakla dans. Tamam. Mesut ben de 5 saat açıyor ya.
Bende de açmıyor.
İnternet sıkıntısı yüzde. Bakın birincisi bunun bu tarafında çıkacaksınız. Oyuna başladık.
Evet arkadaşlar, uzun süreden sonra oyuna başladık tabii ki.
Uzun saniyeden sonrası.
Ben düşüyorum. Gittim.
Sukula mı gidiyorsun?
Hayır.
Ben evet.
Bir sana arkada bakalım mı?
Bazı insanlar var school'dan alar tapıyor bir bilsen.
Orada çok tez ölüyorsun.
AKM'ni aldımsa bitirelim. Bir defa 100 nefer atlamıştı bir defa school'a. 100 neferden de mecazi mənada.
Çok korkuyorum. Beni öldürebilirler. Şuradan kaçalım. Hiç de güzel bir yer değil. Bakın. Şurada adam mı duruyor?
M416. Herhalde yalan ama sevmedim silahlardan biri.
İşte şurada adam var.
Of, 3. seviye çaz. UMP. Bunun yerine alırım. Bir tane AKM çıxsın zor. Kalanı yalan.
Evet, doğru diyorsun. Hala bana aklını kalmış.
AKM kral, gerisi yalan. Hoşlamadım. AKM. AKM. Tapdım AKM.
Neden bağırıyorsun?
Çünkü en sevdiğim silah lan AKM.
Bu kadar da bağırma. Şimdilik öldürebilirim. Sen neredesin?
Ben biraz sessiz oyna. İkincisi de ben buralarda skuldayım. Skul. Bir derimler merak bağlanmıştı. Gelmemi görmeye gelmişim. PP9 bizon taptım.
Yani öğretmeni mi?
Evet. Tabancayla öldüreceğim. Şaka yapıyorum.
6x dürbün buldum. Peki sen?
Bende dürbün olayı yok. Yani yok olmuş.
Bende mini 14 var, VS'si var. Tabii ki VS'sini alıyorum.
Mini 14 ve 6x tak kalanı zordu.
Aa, unutmuşum. İşte bu mini 14'ü yerden alalım. Niye bu mini 14?
Ey. Elimde elə bilirəm AKM var.
Sana diyorum.
Mənə hər dakika sürpriz yapıyorlar. İzleyeceğim ben.
Kimi izliyorsun?
Takım arkadaşı.
Şurada da bir şey yok. Hiçbir yer yok. Hiç de güzel bir şey yok. Aa. Yok, arbelet miymiş? Çok da güzel bir şey değil. Hiç güzel değil.
Aa, dala get. Dala get. Orada bir de get. Dön. Orada nelerse var.
Biz şunu alalım.
Ha, demiştim ama.
Yeleklerimiz çok az. Biz hala hazır değiliz.
Yelekin var mı?
Evet, bir seviye. Hala hazır değil. Savaşın.
Mənim olduğum yere geçsəydim zengin idim. O BSS var.
Ya ben alamadım.
Niye?
Şurada adam var. Saçma. İşte şu.
UMP mi o? Evet. Gir.
Ne?
Gir. Gir o. Gir o eve.
Buradayım.
Dur.
Çok sert vuruyorlar.
Yok, hem niye dürbünüyle baxırsan?
Ne yapıyorsun? Keşke dürbünü salmasaydım şunu.
İkimiz de sıfır leş. İkimiz de lezil olduk. Lezil. Abi.
Anne ne?
İmkansız.
Sizə belə sual. Mən nəyim? De görüm bura. De biz də oynayaq.